Sefer isim değil, başka bir şarkı. Deryam Dönsene şarkısı. En son yazdığım da şarkı buydu. Deryam Dönsene. Hemen okuyayım. Deryam Dönsene. Deryam dönsene, aklıma gelsene, bilmem unuttu onun mavi gözleri. Deryam dönsene, aklıma gelsene, bilmem unuttu onun mavi gözleri. Onun mavi gözleri. Mavi mavi mavi, bazı kişiler yeşil dedi. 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 Hep bana gülümsedi o tatlı gülüşleri. Hep bana gülümsedi o tatlı gülüşleri. İşe yaramadı gitti. İşe yaramadı gitti. İşe yaramadı gitti. Bir daha da dön dön dönmedi. Bay bay.